Evet, şahane bir haberimiz var şimdi sizlere. Hatay'da yaşayan genç sporcular Nisanur Tümay ve Şevval Sert, Türk dövüş sanatı olan Alpagut'la dünya birincisi oldular. Her şeye rağmen pes etmeyen o kızlar yaşıtlarına da örnek teşkil ediyorlar.
Ön yargıları yıktılar, dünya şampiyonu oldular. Hatay'da on yedi yaşındaki Nisanur Tümay ve Şevval Sert Alpagut sporuyla uğraşıyor.
beş yaşından beri dövüş sporlarıyla uğraşıyorum. üç yıldan beri de Alpagut'la uğraşıyorum.
Ee, bu sporu ben üç yıldan beri yapıyorum.
Alpagut, Türkiye'nin yabancısı olduğu bir spor dalı, ancak bize oldukça yakın bir coğrafyadan geliyor.
Alpagut bir Türk sporudur. Ee, Azerbaycan'dan gelme. İçinde farklı branşlar bulunan bir spor dalı. Kılıç, e, bıçak, dövüş, güreş gibi birçok branş var. Kızlı erkekli olarak tüm e, yaş gruplarında mevcut.
Birçok eleştiriye maruz kaldıklarına dikkat çeken genç kızlar her şeye rağmen mücadeleyi elden bırakmadı.
Yapamazsın diyenler oldu ilk başta, kız olduğum için işte kızlar yapamaz. Ee, kızlar için sadece evde oturmak gerekiyor gibi.
Genç sporcular Bursa'daki Dünya Alpagut Şampiyonası'nda birincilik elde etti.
Ayça branşında birinci, Caymaz branşında ikinciliği aldım.
Caymaz branşında birinci oldum, dünya birincisi oldum.
Tüm kızlara Alpagut'u tavsiye eden genç sporcular ön yargılara da kulak asılmaması gerektiğini söyledi.
Kızları küçük görenler oldu. Ee, biz de burada kızların sesi olmak istiyoruz.